Merhaba, ben Ali Akif Özçelik. Sizlerle yüksek dağların arasında gizlenmiş, adeta saklı bir cenneti andıran memleketim Kemaliye'nin güzelliklerini paylaşmak istiyorum. Kemaliye iki bin yirmi bir yılında UNESCO Dünya Mirası listesine girmiştir. Hem doğal hem de tarihi açıdan oldukça zengin bir ilçedir. Her yıl tüm dünyadan binlerce macera severlere ev sahipliği yapan Karanlık Kanyon büyüleyici güzelliktedir. Karanlık Kanyon'da kano, rafting, yamaç paraşütü, tırmanma gibi pek çok spor yapılmaktadır. Karanlık Kanyon'a gitmek için yöre halkının elleriyle yüz otuz iki yılda yaptığı taş yoldan geçebilirsiniz. Kemaliyelilerin gurbetteki yakınları için yazdıkları manilerden oluşan mani yolu Zincirli Kaya, Kadıgölü Kaya'nın tepesine inşa edilen ev görülmeye değerdir. on yedinci yüzyılda yapılan Orta Cami, taş ve ahşabın birlikte kullanıldığı Kemaliye evleri sadece bu yöreye has olan bayan ve erkekler için ayrı yapılmış kapı tokmakları sizleri kendine hayran bıra-, bırakacaktır. Ayrıca dünyanın en lezzetli ve tatlı dutları Kemaliye'de yetişmektedir. Bu dutlardan yapılan pekmez ve pestiller çok ünlüdür. Kemaliye geçmişten günümüze pek çok türküye konu olmuştur. Hepimizin bildiği orada bir köy var. Uzakta o köy bizim köyümüzdür şarkısı memleketim için yazılmıştır. Atatürk'ün ismini verdiği güzel memleketimi ziyaret etmenizi hepinize tavsiye